Biraz sesli alabilir miyiz?
Burada beşinci sezonum. Arkadaşlarımla böyle bir organizasyon düzenlemeyi düşündük.
Nasıl bir planlama oldu bu planlama?
Arkadaşlarımla beyin fırtınası yaparak böyle bir şey ortaya çıkarttık. Meşaleler, volkanlar. Güzel olduğunu düşünüyorum. Çok mutluyuz. Arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Yaklaşık beş aylık bir ilişkimiz var. Hızlı bir karar aldık.
Heyecanlandın mı teklif ederken?
Çok çok heyecanlandım. Acayipti.
Neler hissediyorsun şu anda?
Şu anda çok mutluyum. Ee, güzel de bir şey ortaya çıktığını düşünüyorum. Darısı diğer takım arkadaşlarımın başına inşallah.
Ee, ben gerçekten <laughs> şu an çok mutluyum. Teşekkür ederim. Ee, böyle bir şey beklemiyordum artık aslında.
Sen böyle bir şey bekliyor musun?
Ben bekliyordum. Aynen istiyordum zaten ama hiç Sefa'nın ilk tepkisinden sonra hiç böyle bir şey beklemiyordum. Sürpriz oldu.
Buraya nasıl çağırdı seni peki?
<laughs> Çok sürpriz oldu. Biz yemeğe gidecektik.
Yemeğe gitmek.
<laughs> Arkadaşıyla yemeğe gidecektik.
Sözde.
Ben bir geldim.
Ee, öncelikle Sefa kardeşim ve Şule kardeşime bir ömür boyu mutluluklar dilerim. Ee, takım arkadaşlarımız ve ekip olarak çok güzel bir çalışma, güzel bir organizasyon yaptığımızı düşünüyorum. Ee, inşallah bir ömür boyu mutlu mesut olurlar.
Görüntü alayım dediniz ya. Şey yaptım.